Bir pazar gününden pazartesine herkese iyi haftalar, iyi başlangıçlar ve koca oğlanımız. Bakalım ne veririz ne ederiz bilmiyorum. Öyle başladık. İyi seyirler. Yozgat'ın en güzel ilçesinden başka bir görüntü. Hoş geldin abim. Görüşürüz abim, afiyet olsun. Hastanemizde daha inşaat devam ediyor. Bakalım. Ve ilçemizin göbeği. Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Öyle pazardan pazartesi videosu. Sıkmayacağım sizi. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz her daim güzel olsun. Yanınızda güzel insanlar olsun. İyi seyirler.
Al da gel, al da gel.
Neyi alayım abim?
Çay, çay, çay.
Nereden?
Ali Çelik'in oradan üç tane çay al.
Halil Çelik'in oradan üç tane çay istiyor.
Peki kendi getirsin.
Kendi getiremez abi, ben getiririm.
He, getirsin, getirsin.
Ben getiririm. Müdürüm.
Yoksa bir şeyler diyeceğim işte, o getirir.
Halayın oğlu oluyor değil mi?
He, he.
Tamam müdürüm. Kahvemize geldik. Çayımız yarım saatten olacakmış. Öyle. Söyledim ben. Halil abim de Denizli'ye selam söylüyor. Ta Denizli'ye. Öyle. Buradan böyle. Teşekkür ettim Halil Çelik. Mehmet abinin kahvenin önünde şenlik var gene. Herkes burada.
Ben yarın yollarım.
Sattık domatesimiz varmış.
Tamam, ben salı günü yollarım hala. Yarın yollarım belediyeden adam yollarım. Tamam, o zaten.
İnan bak öyle domates yememişim.
Tamam.
Ömer, muhtarım, sattık domatesimiz var.
Bizim bahçede çok.
Vecihe halamın evinin karşısında değil mi ev?
Tamam ha.
Şimdi halamı tanıt.
Durmuş hocamın eşi.
Durmuş hocamın eşinde sattık.
Durmuş Aykut.
Durmuş öğretmen Durmuş Aykut hocamın evinde şu anda altı kasa toplanmış domates var.
Öğretmen.
Salçalık yapmak isteyen varsa topluca.
Evet, çok güzel.
Daha toplanacak da var herhalde.
Topladığım alırsa yeter.
He, oraya
Topladığınızı, topladığını alırsanız.
Evet, çok güzel.
çok güzel, çok.
Oh, öyle lezzetli ki öyle böyle değil.
Tamam.
Muhtarım buradan bu kadar. Teşekkür ettim. Oğlunu şu anda inşallah görür bakar izler anacığım.
Gelecek mi gelecek mi?
Vallahi görürler, izleyip gelecekler işte, bakacağız.
Baksın.
İnternet attı sen hala. Oradan görürler.
Ha tamam. İşin rast gelsin, iyi olmuş.
Hadi kolay gelsin.
Gelmiş ya.
Kendini martılarla bir tutma derdi. Senin kanatların yok, düşersin yorulursun. Kendini martılarla bir tutma derdi. Senin kanatların yok, düşersin yorulursun. Beni böyle bırakıp gitme ne olursun. O kanadı kırık bir kuştu, beyaza vurulmuştu. Kimseler görmedi öpüştüğünü kimseler, kimseler görmedi kirlendiğini. Kimseler görmedi öpüştüğünü kimseler, kimseler görmedi kirlendiğini. Adın evin şarap içer yağmur kokardı geceleyin. Adın evin şarap içer yüzün kokardı geceleyin. Adın evin şarap içer yağmur giyerdi geceleyin. Adın evin şarap içer yüzün kokardı geceleyin.